Merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir para kazanma videosu ile karşınızdayım. Uygulamanın adı. Uygulamada çeşitli şeyler yaparak para kazanıyorsunuz. Story'den indireceğiz. İndirdikten sonra aç'a basacağız. Bir tane Gmail hesabınızı seçin. Bu kısımda jeton kazanabileceğiniz bölümler var. Gerçek para karşılığında sandık açabiliyorsunuz. 2,5 liraya alınabiliyor. Mağaza var. Gördüğünüz gibi çoğu şey satılıyor. Bu kısımda da cüzdan kodları. CS kaplamaları bile var. Bu sayfada oyun oynayarak jeton kazanabiliyorsunuz. Böyle görevleri yaparak. Bu kısımda ise çip kazanabiliyorsunuz. İzin vermeniz gerekiyor. Çip kazanmak da aynı jeton kazanmak gibi. Oyun oynuyorsunuz. Burada da yine çip kazanabiliyorsunuz. Bu sayfada anketlere katılarak çip kazanabiliyorsunuz. Kazanan kişilerin ismi bu kısımda yazıyor. Anketlere bu iki simgeden birine tıklayarak ulaşabilirsiniz. Gördüğünüz gibi anketler yer alıyor.
Burada da çarkıfelek var. Çip kullanarak jeton alabiliyorsunuz. Çok nadir de olsa kuşu tutturursanız 100 çip karşılığında çok daha fazla çip alabiliyorsunuz. Sırada üretim makineleri var. Bu makineler belirli saatlerde jeton veya çip verebiliyor. Videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.